Dün ilk dersimizi yaptık.
Evet.
Bugün ikinci dersimizi yapıyoruz. Şöyle ilk dersimizi bir hatırlayalım. Araca bindiğimiz zaman önce ne yapıyorduk? Koltuğumuzu ayarlıyorduk, değil mi?
Evet.
Koltuğumuzu neye göre ayarlıyorduk? Debriyaja basıyorduk. Rahat bir şekilde basabiliyorsak koltuğumuzun ayarı iyidir. Doğru mu? Bas bakayım debriyaja, rahat mı?
Evet.
Tamam, rahat basabiliyorsan iyi, basamıyorsak altındaki mandaldan ileri geri ayar yapabiliyorduk. Sonra aynalarını ayarlıyordun. Aynaları ayarlamak için de anahtarı bir kademe çeviriyoruz ki elektrik gelsin. Çevirelim anahtarınızı bir kademe. Elektrik geldiği için aynalarımızı ayarlayabiliriz. Right sağ ayna, left sol ayna, aşağı, yukarı, sağa, sola. İki kapı kolunu da görecek şekilde ayar yaparsanız daha güzel olur. Yani bakış açınız ona göre olsun. Sonra left'e getirip sol aynanı da ayarlayabilirsin. Eğer aynanın ayarı iyiyse sınavda da böyle ayar yapmana gerek yok. Diyelim oturdun koltuğa, aynaların ayarı güzel. Ayar yapmana gerek yok. Ayarı yapıyoruz ki parkları yaparken ya da şerit değiştirirken araçları iyi görebilelim diye, tamam. Aynaları da ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz.
Tamamdır.
Bütün araçlar için geçerli bu arkadaşlar. Aracı oturdunuz, önce koltuk ayarı, sonra ayna ayarı, sonra da emniyet kemerimizi takıyoruz, tamam. Evet, şu soldaki göstergemizin adı neydi?
Devir göstergesi.
Devir göstergesi. Devir göstergesi sıfırda ise araç çalışmıyordur. Doğru mu? 1'de ise çalışıyordur.
Evet.
Şu an çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Aracı çalıştırmak için ne yapıyorduk Merve?
Anahtarı.
Debriyaja basıyorduk. Sonra anahtarı çeviriyorduk. Hatırladınız mı? Debriyaja basmadan çalışmıyordu, değil mi? Hiç kullanmadığımız için arkadaşlar Merve dün ilk defa kullandı. Bugün ikinci dersi. İnşallah bugün daha güzel olacak. İlk defa bizle öğrendi. Bakalım yine bir şeyler yapabileceğiz inşallah. Evet, çalışıyor mu aracımız Merve?
Evet.
Çalışıyor. Nereden anladık? Devir göstergen 1'de ise çalışıyordur.
Bir de.
Kalkış yapmak için ne yapıyorduk?
Fren.
Sinyal veriyorduk, değil mi? İlk işimiz sinyaldi. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sonra kalkış vitesi olan 1'i alıyorduk. Hatırladınız mı? Sol ileri 1. Şimdi aynayı da kontrol edelim. Gelen var mı çıkış yapacağımız zaman? Gelen yoksa bu arada yarım debriyajı bulabilirsin. Sola doğru çeviriyoruz. Fark ettin mi Merve? El frenimizi indirmedik. Fark ettin mi?
Evet.
Bizim el freni otomatik iniyor. Eğer indirmemiş olsanız bile bilginiz olsun. Tamam mı? Ama unutmazsanız daha da güzel olur. Hadi bakalım. Yavaşça gaz veriyoruz şimdi. Aracını 10 metre yürüttükten sonra gaz vermeye devam edebiliriz. Tamam mı? Bir de önün boşsa düz gideceksek Merve ne yapıyorduk? Hep önümüze bakıyorduk, değil mi? Yani aynalara uzun süre bakmanıza gerek yok.
Evet.
Şeridine girdin, daha aynaya bakmana gerek yok. Şeridinin dışına çıkacaksan aynaya bakman gerekiyor. Tamam.
Kalkışımızı yaptık. Birinci vitesli aracımızı sürekli yürütemeyiz, değil mi? Ne yapmamız gerekiyor o zaman?
Evet. Vitesi.
2'ye alacağız. 2'ye almak için ne yapıyorduk? Devir göstergemizin 3'e gelmesi lazım. Yani aracın karnının acıkması lazım. 3'e gelebilmesi için de, yani 3'e geldiği zaman vites değiştiriyorduk hatırlarsan.
Evet.
3'e gelebilmesi için de gaz vermen lazım ki devir göstergen yükselsin. Tabi bunu yaparken aracımız yoldan dışarı çıkmaması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Evet, 3'e gelir gelmez çok hızlı bir şekilde Merve gazı bırak, bas debriyajı, al 2'ye. Çok iyisin. Şimdi bırak debriyajı. Harikasın. Arkadaşlar gördünüz, gazı bıraktık, debriyaja basıp vites değiştirdik. Vites değiştirdikten sonra hemen debriyajımızı bırakıyoruz ki aracımız vitese girsin. Debriyaja basılıyken viteste olmamış oluyor araç. Bundan dolayı debriyajı bırakmamız gerekiyor. Hızımız kaç şu an Merve?
18.
18. Ortalama kaçta gitmemiz gerekiyordu hatırladın mı?
30-40.
Evet, 30'da 40 arası, süper. Sınavda da bu hızda kullanacağız. Bilginiz olsun, tamam. Evet, ileride kırmızı ışık yanıyor. Bak ne kadar ileri baktığımı fark ettin mi? Değil mi? Bak ta ne kadar ileri bakıyoruz. Kırmızı ışığı gördüğün için gazı bırakabilirsin. Çünkü duracağız. Kesin, değil mi? Biraz daha gitsin araç. Gazı bıraktığımız zaman aracımız durmuyor. Sadece yavaşlıyor. Şimdi yeşil yandı ama öndeki araçlar yürütemeyebilir. Onun için durmaya hazırlığını yap. Dur. Debriyaj. Önce debriyaj, sonra fren. Basalım debriyaja Merve. Tamam, çok iyi. Frene de basıyoruz. Aracımız geri kaymasın. Duruş yapmak için ne yapıyorduk? Debriyaj fren, değil mi? Yani aracı durduracağın zaman önce debriyaj sonra fren. İşte bu kırmızı ışık olur. Önüne araç atlar duracağın zaman olur. Ya da parklarda duracağın zaman olur. Bütün duruşlarda Merve önce debriyaja basıyoruz, sonra frene basıyoruz. Sadece frene basmak evet aracı durdurur ama stop eder. Stop etmemesi için biz önce debriyaja basıyoruz. Tamam. Durduk. Tekrar kalkış yapacağız. Ne yapıyoruz kalkış yapmak için? Önce vitesi 1'e alıyorduk hatırlarsan, değil mi?
Yarım devre.
Şöyle ben göstereyim. 2'deydi. 1'e almak için kendinize doğru çekerek ileri doğru ittiğiniz zaman 1'e geçiyor. Şimdi yarım debriyajı buluyorsun. Acele etme. Yarıyı buldun mu daha kaldırma yok. Yarıyı bulduk. Freni bırakalım şimdi. Freni bırakır bırakmaz yavaşça gaz verebilirsin Merve. Yavaşça gaz verelim. Çok iyisin. Birazcık sağlı gidelim istiyorsan. Ve yavaşça gaz verebilirsin Merve. Çok iyisin. Şimdi sola doğru döneceğiz. Dönüş yapacağın için gazı bırak, döndür, düzle, sonra gaz ver tekrar. Tamam.
Tamam.
Evet, devir göstergen bu arada tekrar 3'e geldi. Ne yapman gerekiyor?
2 alacağım.
Almak için gazı bırakıyorsun. Hızlı debriyaj hemen 2. Debriyajı bırakıyoruz. Çok iyisin. Gaz vermeye tekrar devam ediyorsun. Tekrar durmanı istiyorum Merve. Durmak için ne yapıyorduk? Önce bana bir söyle son.
Debriyaj fren.
Ama önce gazı bırakman lazım, değil mi?
Evet.
Çünkü gazı bırakacağız ki araç yavaşlasın. Tamam, duralım şimdi. Debriyaj, yavaşça fren.
Çok güzel değil mi? Debriyaj, fren. Duracağımız zaman bir de çok sağa yanaşmayalım. Olduğun yerde durabilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Yani orta şeritte kesinlikle durmuyoruz tabii. Sağa geçip sağda müsait bir yerde durabilirsin. Şimdi tekrar kalkış yapacağız Merve. Ne yapıyoruz kalkış yapmak için?
Vitesi bir alıyorum.
Harikasın sen. Vitesi 1'e alıyorsun. Çok iyisin. Sonra ilk derste çok söylemedim çünkü istemiyorduk ilk derslerde.
Yarım.
İkinci derste artık isteyeceğiz. Yeni bir şey daha öğreteyim sana Merve. Bütün duruşlarda sağ sinyal verip öyle durman gerekiyor. Bütün kalkışlarda da sol sinyal verip öyle kalkacağız. Tamam mı? Sınavda maalesef sinyalimizi bir kere bile unutursak kalıyoruz. Bundan dolayı sinyaller önemli. Yani kalkalım dediğimiz zaman ya da sen kalkış yapacaksan önce sol sinyal vereceksin. Düz gidecek olsak bile sol sinyal vermek zorundayız. Vitesini 1'e aldın. Şimdi yarım debriyajı buluyorsun Merve. Yarıyı bulunca ayağını daha kaldırma. Yarıyı bulduğun anda freni hızlıca bırak. Bak gördün mü? Freni bıraktık, aracımız yürüyor. Bir de gaz verirsek daha seri yürüyor değil mi aracımız? Çok iyi. Gaza basarken de böyle çok narin, çok yavaş. Yani yavaş yavaş hızlansın. Böyle bir anda hızlanmasına gerek yok. Kalkış yaptıktan sonra sinyalimizde ne yapıyoruz Merve? Kapatıyoruz. Süpersin sen. Devir göstergen kaça geldi?
3'e gel.
Ne yapman gerekiyor?
Vitesi 2'ye alacağım.
Harikasın sen. Alalım o zaman. Debriyaj 2. Bırakıyoruz debriyajı. Çok iyi. Orta şeride doğru kayalım şimdi Merve. Önümüz dolu ya. Ne yapman gerekiyor? Sinyali veriyorsun. Sol sinyal. Sol sinyal verelim Merve. Çok iyisin. Aynaya baktın, var mı gelen? Yok. Önümüze bakarak yavaşça şerit değiştiriyoruz.
Ambulans var.
Ambulans en soldan geldiği için biz orta şeride geçeceğiz ya, ne yapabiliriz? Geçebiliriz. En soldan gelen var mı şu an?
Yok.
Yok. Sola da kayabiliriz. Bak fark ettin mi? Direksiyonu çevireceğimiz zaman çok hafif çeviriyoruz değil mi? Böyle aniden döndürmememiz gerekiyor. Sola geçtin. Sinyal işin bitti. Ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Şimdi sağa geçmeni istiyorum. İzle. Yani bir sağa geçmeni istiyorum. Bak sinyal verdin. Çok iyi. Aynaya bakman lazım. Çünkü orta şeritten gelen araç var mı? Yok. Direksiyonu bak ne kadar çeviriyorum. Fark ettin mi? Çok az, çok hafif. Tabii Merve bunu yaparken gazımızı çok kesmeyelim ki hızımız çok azalmasın. Ne kadar hafif çevirdim, gördün mü?
Evet.
İşim bittikten sonra da sinyalimizi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Şimdi ben senden bir daha isteyeceğim. Sağa geç diyeceğim. Direksiyonu aniden çevirmeyeceğiz. Direksiyon çok narindir. Aynı bayanlar gibidir. Çok kibardır. Böyle hafif çevireceğiz. Evet, geçebilirsin. Daha yavaş. Bir anda değil de uzun mesafede geçmeye çalışıyoruz. Tamam. Çok güzel. Şimdi bir duralım Merve müsait bir yerde. Durmak için ne yapıyorduk? Önce sinyal veriyorduk. Sinyalimiz zaten yanıyordu.
Evet.
Hızlı debriyaj, yavaşça fren. Evet, çok iyi. Durduk. Tekrar kalkış yapacağız Merve. Kalkış yapmak için ne yapıyorduk?
Süpersin. Biri alıyorduk. Kalkış yaparken acele etmenize gerek yok. Önce sinyal vereceğiz. Bütün kalkışlar için geçerli. Sonra biri alıyoruz. Ondan sonra kalkış yapıyoruz. Tamam. Şimdi bulalım yarım debriyajı Merve. Yarıyı bulunca freni bırak. Yarıyı bulmadan bırakınca da geri kayıyor aracımız. Az daha kaldıralım debriyajımızı. Motorun sesini anlamaya çalış. Değiştiği an, motorun sesi değiştiği an dur. Değişti mi? Şimdi bırak freni değiştiyse. Yani o değiştiği yer kavrama noktası ya da titreme noktası. Nereden gidiyoruz Merve? Kendi şeridimizden. Freni bırakınca ne yapıyorduk? Yavaşça gaz verebilirdik, değil mi?
Evet.
Çok iyisin. Sinyal işim bitti. Kapatıyoruz. Yoksa arkadan gelenleri yanıltabiliriz, değil mi? Ne kadar gittikten sonra 2'ye alıyorduk? Devir göstergen 3'e yaklaşınca gazı bırak, bas debriyajı, al 2'ye, hızlı. Gazı bırak, bas debriyajı, al 2'ye, bırak debriyajı. Çok iyi. Sadece vites değiştirirken sen vitese bakınca ben çok üzülüyorum, bilgin olsun. Vites değiştirirken vitese bakarsan yola kim bakacak?
Tam ezberleyemedim ondan dolayı.
Tamam. Vitese bakarken önümüze kim bakacak? Hoca bakacak, değil mi? Onun için gözümüz sürekli önümüzde olacak vites değiştireceğimiz zaman.
Yani biraz.
Birazcık sollu Merve, çok hafif. Kasise yaklaştık, hızımız kaçtı? 20, değil mi? İdeal kasisten geçeceğimiz hız 20. Dönüş yapacağımız için hiç gaz kullanmana gerek yok. Yani gaz kullanmadan da aracımız gidiyor. Soldan doğru dönüyoruz. Sol şeride girmeyeceğiz. Biraz daha çevirelim Merve. Biraz daha çeviriyoruz. Sağa bakıyoruz, var mı gelen? Camdan dışarı var mı? Yok. Bu bakışa omuz bakışı diyoruz. Yani aynaya bakınca onu göremeyiz. Mecbur kafamızı çevirip bakmamız gerekiyor. Evet, yokuş aşağı gidiyoruz şimdi, döndük. Burada hiç gaz kullanmana gerek yok. Gaz vermesek bile yokuş aşağı olduğu için aracımız ne yapıyor? Hızlanıyor, değil mi?
Evet.
Onun için fren yaparak yavaşlatabilirsin aracını. Sağ ayağımız ile dokunuyorduk, değil mi frene? Frene bastın, aracın yavaşladı, freni bırakabilirsin. Yani istediğin hıza düştü, freni bırakıyoruz. Freni bırakmazsak gitgide aracımız daha çok yavaşlar ve durur. Biraz daha yavaşlatalım Merve. Çok hafif dokunuyoruz frene. Fark ettin mi? Fren çok narin, çok kibar. Ne renk ışık yanıyor Merve?
Kırmızı.
Kırmızı. Biraz daha dokunalım o zaman frene. Gitgide yavaşlasın. Azıcık bırakıyoruz. Çünkü freni bırakmazsak burada duracak, değil mi?
Evet.
Biraz daha gitsin. Evet, kırmızı yanmaya devam ettiği için duracağız. Hızlıca debriyaj. Yavaşça fren. Yavaşça. Bak gördün mü? Bu sefer stop etmedi. Niçin? Çünkü debriyaj fren yaptık.
Evet.
Durunca ne yapıyorduk Merve? Hemen kalkışa hazırlık, değil mi?
Evet.
Önce vitesi 1'e alıyoruz. Bu arada ışıklarda kalkış yaparken sinyale gerek yok. Tamam. Bir ışıklarda kullanmıyoruz.
Onun haricinde her yerde kullanabiliriz. Merve, burada kalkış yapacağız. Burası nasıl bir yol? Eğimli değil mi?
Evet.
Aşağı doğru eğimli. Bir şey sorabilir miyim? Sen frene niçin basıyordun kalkış yaparken? Geri kaymasın diye değil mi?
Evet.
Burada geri kayar mı sence?
Kaymaz.
Kaymaz. Bırakalım o zaman freni. Demek ki yokuş aşağı kalkışlarda önce freni bırakıyoruz, sonra debriyajı kaldırıyoruz. Ama tekrar kırmızı yandığı için tekrar duracağız. Debriyaj, yavaşça fren. Demek ki yokuş aşağı kalkış yaparken Merve, araç geri kaymayacağı için önce ne yapabiliriz?
Freni bırakabiliriz.
Freni bırakabiliriz. Süpersin sen. Ama yokuş yukarı araç geri kayacağı için freni bırakmıyoruz. Yokuş aşağı kalkışlarda önce freni bırakıyoruz, sonra yarım debriyajı buluyoruz. Tamam mı? Yarım debriyajı bulmaya çalışırken bu arada gazda ne yapabiliriz? Verebiliriz. Tamam mı? Beklemenize gerek yok. Bir de ışıklarda eğer uzun süre bekleyecekseniz debriyaja basmak ayağınızı yoruyor olabilir. Vitesinizi boşa alıp debriyajı bırakabilirsiniz. Ayağınızı dinlendirebilirsiniz. Tamam. Yeşil yandı. Hemen bırakalım freni. Yarım debriyajı kaçırmıyoruz. Yine aracımız 10 metre yürüsün. Doğru mu? Tabi bu arada ne demiştim? Gaz verebilirdik. Evet. Çok iyisin. Evet. Ne yapman gerekiyor Merve?
Vites attım.
Harikasın. Vites atmak için ne yapıyorduk? Bana bir söyle, ben de bileyim.
Hızlı debriyaj.
Hızlı debriyaj, sonra 2. Yapalım o zaman. Çok iyisin. Şimdi bırakalım debriyajı. Güzel. Demek ki vites değiştireceğimiz zaman hemen vites değiştirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Önce gazı bırakıyoruz. Sonra debriyaja basıp vites değiştiriyoruz. Şimdi hiç bilmediğimiz için bu yapmış olduğumuz davranışlar normal. Öğrendikçe beynimiz de buna alışacak. Alıştıkça da düzelteceğiz. Aşağıdan dönüş yapacaktık. Hatırladın mı dünkü döneceğimiz kavşağı?
Evet.
Ne tarafa döneceğiz Merve? Sola. Ne yapman gerekiyor o zaman? Sol sinyali kullanacağız.
Sol.
Verelim. Ama tabii yine aracımız yoldan çıkmayacak, değil mi? Sol sinyal verdik. Sola geçeceğiz.
Bak.
Aynaya da baktın. Süpersin. Peki direksiyonu sence çok mu çevirdin, az mı?
Çok çevirdim.
Çok çevirdik, değil mi? Böyle bir an geçtik. Çok yavaş hareket edebiliriz şerit değiştireceğimiz zaman. Sola geçtiğin için Merve, burada sinyalinin sürekli yanıyor olması gerekiyor. Tamam mı? Çünkü sola döneceğiz. Normalde solu kullanma yasak. Sen niçin kullanıyorsun? Dönüş yapacağın için kullanıyorsun, değil mi? Bunun için sinyalimizin yanması gerekiyor.
Evet.
Kasis olduğu için hızımızı kaça düşürüyorduk Merve?
20.
20'lere düşürüyoruz. Birazcık daha şöyle sağlı. Tamam. Bu dönel kavşaktan döneceğiz. Doğru mu?
Evet.
Hoca size diyebilir, ilk soldan dönelim. İlk sol burası değil. Döner kavşağın her zaman etrafıdır. Tamam mı? Yani şeyimize uygun, hızımıza uygun. Çeviriyoruz. Biraz daha çeviriyoruz Merve. Çevirelim. Sağa bak, var mı gelen? Yok.
Yok.
Önümüze bakarak. Çok iyi. Bir de direksiyonu çevireceğiniz zaman Merve, elinizi şu şekilde içten tutma yok. Her zaman dıştan tutacaksınız. Şu an tuttuğunuz gibi. Yani çevireceğiniz zaman hep bu şekilde olsun. Evet, hızlanalım şimdi birazcık daha Merve. Biraz daha hızlanıyoruz.
Hızlanalım birazcık daha. Çok iyi. Şimdi müsait bir yerde duralım dediğim zaman orta şeritte durmazsın değil mi?
Evet.
Tamam. Nerede duracaksın?
Sağ ya da
Sağda. Duralım o zaman müsait bir yerde. Çok iyi ama direksiyonu sanki birazcık fazla mı çevirdik yine?
olabilir.
Tamam, olabilir. Duralım. Pedalları bırakmıyoruz. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Duracağız dedim. Doğru mu? Orta şeritte gidiyorduk.
Evet.
Sen ne yaptın? Sinyal verdin.
Sağ geçtim.
Sağa geçtin. Evden çıkarken aynaya bakıyor musun?
Evet.
Bakıyorsun. Şimdi iki çizgi arası bizim evimiz. Nasıl ki bayanlar evden çıkarken aynaya bakmadan çıkmıyorsa, iki çizginin dışına çıkacağımız zaman sinyal vermek yeterli değil.
Değil.
Kesinlikle ne tarafa çıkış yapıyorsak o tarafın da aynasını kontrol etmek zorundayız. Çünkü devlet yolu bize yapmamış değil mi? Herkes kullanıyor. Sağdan gelen araç olabilir, ona çarpabiliriz. Yani şerit değiştireceğimiz zaman aynaya bakmamızdaki amaç geçeceğimiz şeritte araç var mı yok mu diye bakıyoruz, tamam. Evet, şimdi tekrar kalkış yapalım Merve. Bir saniye bir duralım, kalkmayalım, bir duralım.
Tamam.
Debriyaja basın bir. Bas debriyajı sonuna kadar. Evet, kalkış yapmak için ne yapıyorduk?
Vitesi bir alıyorum.
Süpersin, alalım bire. Sonra ne yapıyorduk? Bir şey daha yapıyorduk sanki.
Yarım devre.
Ne tarafın sinyalini? Sol sinyal. Süper değil mi? Bak bütün kalkışlarda bu iki hareketi yapacağız. Unutma. Sinyal ve vites 1. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi yarım debriyajı buluyorsun. İşte şimdi katılıyorum sana. Yarıyı bulduğun anda debriyajı daha kaldırma. Kaldırırsan stop eder işte. Yarıyı bulduğunu düşündüğün anda freni bırak, araç yürür zaten. Yürümüyorsa araç anla ki yarıyı bulmadın demektir. Tamam mı? Az daha kaldıracaksın o zaman. Mantığını anlamaya çalışalım. Ve yavaşça ne yapıyorduk Merve? Gaz veriyorduk.
Gazı.
Yavaşça gaz veriyorduk. Yavaşça yavaş artırıyoruz gazımızı. Sinyal işin bittiği zaman da ne yapıyorduk? Kapatıyorduk. Evet. Ne yapman gerekir sonra Merve?
Vitesi
Harikasın sen. Bas debriyajı, al 2'ye. Hızlı ol ama. Şimdi bırak debriyajı. Vites değiştireceğimiz zaman Merve çok seri olman lazım. Yani 2 saniyede vites değiştirmemiz gerekiyor. Bu da şu demek oluyor. Vites değiştirme yerine geldiği zaman, yani devir göstergeniz 3'e yaklaştığı zaman hızlı bir şekilde gazı bırakıp debriyaja basıp vites değiştireceğiz. Tamam. Çok iyi. Önde araç olduğu için sinyali verdin. Gayet güzel. Bak uzun mesafede biraz daha uzun. Bir de ileri bakarken çok çok ileri bakmaya çalışın. Yani ne kadar ileri bakarsan direksiyon hakimiyetin o kadar güzel olur. Birazcık gaz verelim Merve. <clears throat> Hızımız kaç şu an?
23.
23. Kaçla gitmemiz gerekiyordu?
30-40 arası.
Evet, ileride kırmızı yanıyor. Ne yapacağız? Kırmızıda ne yapıyoruz?
Duracağız. Yavaşça.
Ama burada mobese yok. Bence geçelim.
Yok, geçmeyelim.
Olmaz mı?
Olmaz.
Tamam. Durmak için ne yapıyorduk? Gazı bırakıyorduk. Hızlı debriyaj, yavaşça fren.
Fazla erken.
Olsun, duralım. Frene basalım, geri kaymasın. Debriyajı da bırakmıyoruz. Doğru mu? Çünkü durduk.
Evet.
Debriyajı bırakırsak ne oluyor? Araç stop ediyor, değil mi? Evet, tekrar kalkış yapacağız. Ne yapıyorduk kalkış yapmak için?
Yine vitesi 1'e alıyoruz.
Süpersin. İkide bir vitesle oynuyoruz. Görüyor musun? Işıklarda sinyale gerek var mıydı?
Yok.
Yoktu. Şimdi bırak freni. Yarıyı bulduğunu düşündüğün anda freni bırak. Debriyajı bırakmayın. Aracın biraz yürüsün. Yürüdükten sonra bırakalım debriyajı. Bir de kalkışta hangi sinyali kullanıyorduk Merve?
Sağ.
Sağ mı sol mu? Sol.
Sol.
Kalkışta sol, duruşta sağ. Tamam mı? Tekrar kırmızı yanıyor. Bu sefer erken durmayalım. Gidelim birazcık daha. Gidelim, gidelim. Gidelim. Zaten debriyaja hızlı basılır ya. Bas debriyaja hızlıca. Yavaşça frene dokun hemen. Çok iyi. Bak daha güzel oldu değil mi?
Evet.
Şimdi durunca sol sinyal verip biri alıyorduk ya.
Evet.
Zaten bu ışıklarda sinyale gerek yok.
Yapmamıza gerek yok.
Vites de 1'de ona da gerek yok. 2'de olsaydı mecbur 1'i alacaktık. Acele etme Merve. Yarıyı buldun, hemen freni bırak. Yarıyı bulunca araba yürümüyor. Freni bırakınca yürüyor. Bilginiz olsun. Yani yarım debriyajı buldum. Allah Allah, bu araba niye yürümüyor demeyelim. Evet, 3'e gelir gelmez Merve ama çok hızlı olman lazım. Gazı bıraktığın gibi debriyaja bas, bastığın gibi vites değiştir, değiştirdiğin gibi debriyajı bırak. Ve bıraktığın gibi de tekrar gaz vermeye devam ediyoruz. Bak gördün mü ne kadar güzel oldu değil mi? Direksiyon hakimiyetin de şu an çok iyi. Olabildiğince ileri bakıyoruz. Kendimizi nereye hizalıyorduk? İ yazan yere, hatırladın mı?
İyi. Kazandım. Evet.
Yani yolun iki çizginin ortasına değil, ortasının soluna. Dönüş olduğu için, viraj olduğu için gazı bırakabilirsiniz. Bir de çok çevirmiyoruz. Virajın durumuna göre. Çok hafif kullanabilirsin Merve. Çok hafif. Biraz daha çevirelim böyle çok hafif. Heh. Güzel. Bak fark ettin mi? Yarım tur bile çevirmedik. Gördün mü?
Evet.
Yani bu virajda demek ki böyle çok çevirmene gerek yokmuş. Şimdi ilk dersler olduğu için direksiyonu tanıma dersi de diyoruz biz buna. Ne kadar çevirmen gerektiğini anlıyorsun. Şimdi senin aklından belki çok çevirmek geçiyordu. Şu an inandın. Demek ki diyorsun aa çok çevirmeme gerek yokmuş.
Evet.
Azıcık çevirdiğimiz zaman yeterli oluyormuş. Bu çok çevirmeleri U dönüşü yapacağımız zaman çeviriyoruz. Biraz daha yavaşlatalım şimdi. Şimdi freni bıraktık. Çok iyi. Hızlı gittiğini düşündüğün an hemen gazı kesebilirsin. Yokuş aşağı olduğu için gazı kestiğimiz zaman yavaşlamıyordu. Daha çok yavaşlatmak istersen fren yaparak da ne yapabiliriz? Aracımızı yavaşlatabiliriz.
Hızın kaç şu an?
34.
30 ideal. Doğru mu? Evet.
Evet.
Nereye bakıyorsun şu an? 50 metre ileri, değil mi?
Evet.
Şeridimizin ilerisine. İleri bakmamızdaki amaç da işte viraj var mı, kasis var mı, araç var mı, önünde bir engel var mı diye, değil mi? Şu an kasisi gördün, bak süpersin işte. Bu kadar ileri bakınca kasisi erken görüyoruz. Hızımızı erkence düşürtüyoruz. Kasisi geçtikten sonra tekrar eski hızınla ne yapabilirsin?
Geri dönelim.
Gidebilirsin. Hızını artırabilirsin. Müsait bir yerde duralım diyeceğim. Bir daha söylüyorum. Orta şeritte durmuyoruz. Şerit değiştireceğimiz için sinyali kullanıyorsun. Sonra aynaya bakıyoruz. Var mı gelen? Yok. Gelen yoksa uzun mesafede sağa doğru geçiyoruz. Biraz daha gidelim. Azıcık sollu. Çok iyi. Şimdi duralım. Debriyaj, fren. Evet, durduk. Tekrar kalkış yapalım şimdi. Sol sinyali veriyoruz. Freni tutmana gerek var mı burada?
Yok.
Gerek yok. Bırakalım freni. Yarım debriyajı kaçırma. Kaçırırsan stop eder. Yarıyı bulunca yavaşça gaz ver. Aracın yürüsün biraz. Yürüdükten sonra debriyajımızı bırakabiliriz. Tamam. Sinyalli işin bitince de ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Hafif gaz ver diyecektim ama niye vermedin gazını?
Kavşak gördüm. Ay kasis gördüm.
Kasis gördük. Tamam, süpersin.
Çok özür dilerim.
Süpersin. Çok iyi. Kasisi geçtikten sonra tekrar hızlanabiliriz. Hızlanıyoruz. Evet. Ne yapman gerekiyor? Hızlanalım biraz. Çok iyi. Vitesi ne zaman değiştiriyorduk Merve?
İkiyi gördüğüm zaman.
3'e geldiği zaman değil mi devir göstergen?
Pardon, üçe geldiği zaman.
Her 3'e geldiği zaman vites değiştiriyoruz. Tamam mı? Yani 1'de 1'e, 2'de 2'ye, 3'te 3'e değil. Her 3'e geldiği zaman bir üst vitesi alman gerekiyor. Şimdi buradan döneceğiz. Direksiyonu yavaşça çeviriyoruz. Çevirelim yavaşça. Biraz daha böyle. Bak burada virajın durumuna göre yarım tur çevirdik. Tamam. Aklında bulunsun. Bir de burada dönüş yaparken sinyal kullanman gerekiyor. Tamam, döneceğiz ya. Şimdi orada çok mesafen dardı diye söylemedim. Dönüş yapacağımız yeri, yani sınav güzergahını, yani eğitim güzergahını bilmemiz gerekiyor. Sınavda hoca komut vermeyebilir. Biz kendimiz nereden dönüş yapmamız gerektiğini biliyor olmamız gerekiyor. Burada da Merve okul geçidi var. Sınav günü burada tabi okul geçitlerinde, yaya geçitlerinde geçiş hakkı her zaman kimin? Yayanın.
Yayanın.
Yaya varsa ya da okul geçidi öğrenci varsa kesinlikle duruyoruz. İlk geçiş hakkını yayalara veriyoruz. Yayalar geçtikten sonra biz ne yapabiliriz? Yolumuza devam edebiliriz.
Biraz daha hızlanabilirsin. Araçlar yavaşladı. Sen de ne yapıyorsun? Yavaşlıyorsun. Gerekirse durman gerekiyorsa da duracağız. Tamam mı? Birazcık sollu. Kendinizi asla ortaya hizalamayın. Her zaman ortanın solunu ayarlamaya çalışın. Ve olabildiğince ileri bakman gerekiyor Merve. Ne kadar ileri bakarsan direksiyon hakimiyetinde o kadar güzel olur. Direksiyonu bugün hiç sıkmadın. Gayet güzel. Ama direksiyon hakimiyetimiz bir tık daha iyi olabilir. Yani yolu iyi takip etmen gerekiyor. Aracın iki tarafını da hesap ederek dikdörtgen şeklinde olan bir aracımız. İki tarafını da iki çizginin içerisine sığdırarak hareket etmen gerekir. Tabi bunlar kullandıkça olabilecek şeyler. İlk derslerde olmaz çünkü bunca yıldır beynimiz alışmamış böyle şeye. İlk defa karşılaşıyor. Doğal olarak biraz bocalama yaşıyor. Sol şeride kayalım şimdi. Hatırladın mı? İleriden dönüş yapıyorduk, değil mi?
Evet.
Sol ne taraf kız? Tamam, doğru. Sol sinyali verdik. Devam edelim. Devam. Durdurmuyoruz. Bir de uzun mesafede geçiyorduk. Hatırladın mı?
Evet.
Değil mi? Böyle hemen değil. İmam ezan okudu, koşarak camiye gitmiyoruz. Hoca geç dedi, hemen koşarak geçmen gerek yok. Devam edelim birazcık daha Merve. Evet, bu kavşağı unutmayacağız. Bu kavşakta kesinlikle birinci vites ile dönüyoruz, tamam mı? Burada alalım bire şimdi. Bas debriyaja, al bire. Hızını yavaş geçmedi bire. Bir daha deneyelim biri. Sol ileri. Sol ileri bir. Şöyle ben de yardım edeyim. Sonra demek ki hoca bana hiç yardım etmiyor. Evet, durduk. Şimdi debriyajı kaldırabilirsin. Freni tutmuyorduk değil mi? Zaten geri kaymıyordu ya. Bu kavşağı 2 ile dönersek trafik çok yoğun oluyor. Burada bocalayabiliriz sınav günü. Ondan dolayı 1'e alıyoruz. 1 ile dönüş yaparsan daha yavaş, daha kontrollü döner aracımız. Evet, sağa baktık, gelen yok. Devam ediyoruz. Dönene kadar gaz yok Merve. Dönderdin. Direksiyonunu düzlüyorsun 1,5 tur. Şimdi gaz verebilirsin. Yani aracını düzledikten sonra gaz vermen gerekiyor. Gaz vermediğimiz zaman aracımız durmuyor değil mi? Sadece yavaşlıyor. Evet. Çok iyi değil mi? Motor sesinden rahatsız oldun. Gazı bırak. Bas debriyajı, al 2'ye. Çok iyisin. Debriyajı bırakıyorsun. Gaz vermeye devam. Sağa geçelim Merve. Solu kullanma yasak ya. Tamam, vites 2'de sıkıntı yok. Geçebiliriz sağa doğru. Freni bırakıyoruz. Freni bırakıyoruz. Şerit değiştireceğin zaman fren yapmana gerek yok Merve. Bir de olabildiğince ileri bakalım. Çok yakın mesafeye bakmıyoruz. Yani şerit sola geçme dedim. Şu öndeki beyaz aracın olduğu yere doğru bakarak yürütmeye çalış. Evet, otobüsün yanında bir duralım. Başladığımız yerde gelip, sınavda da aynen bu şekilde. Başladığın yerde gelip sınavımızı bitiriyoruz.
Başladığımız yerde bekliyoruz.
Sinyalin yanıyor olması lazım. Bir de nerede durduk?
Ortada dur.
Ortada durduk. Burası olmaz. Bir durduk. İleri mi yürüteceğim Merve?
Evet.
Ne yapman gerekiyor?
Vitesi önce biri almam gerek.
Harikasın sen de mi? 2 ile kalkmaz.
Zaten.
Bir de 1'e geçmedi. Tam atalım iyice. Tam sol. Heh. Bir de debriyaja sonuna kadar basmadığın için tam geçmiyor. Az önceki kavşakta da ondan oldu. Debriyaja sonuna kadar bas ki vites değiştirirken tam geçsin. Az daha ileri doğru yürütüyoruz. Otobüsün yanında duracağız. Yarım debriyajı buluyoruz. Tamam. Şimdi duralım. Debriyaj. Yavaşça fren. Evet, durduk. Vitesi boşa alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz.